İstersen sen evlen. Ya da bu salak evlensin. Nişanlını bırak evlen uçkuru düşük ha?
Münir abi tamam.
Ulan karısız kızsız mı kaldınız ha? Sizin yaptığınızı hangi insan evladı yapar?
Münir abi yeter. Bu işi temizlemek zorundasın.
Öyle mi?
Evet, düzeltmek zorundasın. Selim'in nikah işi iptal olursa sen de avucunu yalarsın.
Ulan Erdoğan.
Ya bırak şimdi beni. Tamam, iğrenç bir şey yaptık biliyorum. Ama kafamız iyiydi. Biri hap verdi falan, oralara hiç girmeyelim.
Bir de uyuşturucu var.
Dinle, kız hastanede. Jandarma nasıl olduysa bizim evde aradı kızı.
Jandarma mı?
Ya bir dinlesene. Kız çoban, parası falan yoktur onun.
Nereden biliyorsun?
Daha önce görmüştük.
Ha bir de teamüt var öyle mi? Kızı gözünüze kestirdiniz öyle mi?
Yok öyle bir şey. Allah aşkına git ailesine para ver, sustur şunları.
Bu kadar kolay.
Biliyorum kolay olmadığını ama sen halledersin.
Peki parayı nereden bulacaksınız? Reşat Yaşaran'dan mı isteyeceksiniz onları susturmak için gereken parayı? Ha?
Ben o işi hallederim. Şirketteki örtülü ödenekten falan hiç kimsenin ruhu duymaz.
Ulan siz çeteymişsiniz, benim haberim yok be.
Dayı Allah aşkına sessiz sedasız hallet şu işi. Yalvarıyorum. Ne istersen yaparım hayatım boyunca. Yoksa mahvolacağız. Ya hapse girsek sorun değil ama babamı düşün.
Siz uçkurunuzdan önce niye düşünmediniz babanı, dayını, amcanı? Geleceğinizi niye düşünmediniz pislik herifler?